Erzurum Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekipleri ana arterler başta olmak üzere tüm yollarda kar temizleme çalışması yapıyor.
Kar küreme araçları, kürekler, belediye çalışanları. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler yollarda kar temizleme çalışmalarını sürdürüyor. Erzurum beyaza büründü. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yol temizleme ekipleri kolları sıvadı. Konuya ilişkin bilgilendirme Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Başkan Sekmen, etkili olan kar yağışının ardından ekiplerimiz yol açma, tuzlama ve yol genişletme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor, dedi. Başkan Sekmen, hemşehrilerimizin güvenli ve konforlu bir şekilde ulaşım sağlaması için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Mesai mevhumu gözetmeksizin gece gündüz sahadayız ifadelerini kullandı.